Herkese merhaba arkadaşlar. Çekilişin sonucunu çekeceğim. Şu an saat 11 olduğu için dedim ki artık çekilişin sonucunu açıklayayım. Şu şekilde zaten herkesin bildiği gibi programı zaten biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde bitireceğim çekilişi. Yedek kişiyi de belirleyeceğim. Her kullanıcı, her yorumu bir kere sayacak bu arada, bilginiz olsun söylediğim gibi. Uygulamaya her seferinde yeni şeyler eklendiği için ben de biraz yabancılıyorum. Şöyle göstermiş olayım size de. Uygulama biraz yavaşladığı için bekliyorum. Bu arada başka çekilişlerim de olacak arkadaşlar. Takipte kalırsanız birkaç daha yeni çekiliş yapacağım. Ya böyle yavaşladı. <laughs> Onu da bilmiyorum ama umarım bir sıkıntı çıkmaz. Evet, tamamdır. Şöyle katılımcıları da göstereyim size. Elimden geldiği kadar da yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Sizler durdurabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi yeni yeni çekilişlerim de olacak. Takipte kalırsanız. Zaman içerisinde Instagram adresimi de büyütebilirsem oradan da sizlere farklı farklı çekilişler de yapacağım. Şu şekilde bir kere daha göstermiş olayım. Dediğim gibi her kullanıcıyı bir kere sayacak. Çekilişi başlat diyorum. Kazanan arkadaşımız Sude İn. Devamında zaten şu an okuyamıyorum. O kişiye de ulaşamazsam Kumru Su arkadaşlar. Yedek arkadaşımız. Çekilişim bu kadardı. Çok da kısa çekeyim dedim. Çok da uzun çekmek istemedim. Şöyle tekrardan kazananı göstermiş olayım. Yedek kişiyi de göstermiş olayım sizlere. Başka çekilişlerim de olacak dediğim gibi. Çekilişlere katılanlara teşekkür ediyorum. Başka çekilişlerde de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.